Balıkesir Üniversitesi YouTube kanalından herkese merhaba. İvrindi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan öğretim görevlisi Doktor Mehmet Gülşen. Bugün kıymetli Salih Hocam'la birlikte afet yönetimi üzerine konuşacağız. Salih Hocam yine İvrindi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi doktor olarak görevini devam ettirmekte. Bugün altı Şubat Kahramanmaraş depremlerinin yıl dönümündeyiz. Bu vesileyle hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, geride kalan ve etkilenen tüm vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Öncelikle afet nedir, afet türleri nelerdir Sayın Hocam?
Afet nedir? Afet beklenmedik bir anda meydana gelen, can ve mal kayıpları doğuran, sosyoekonomik, fiziksel yıkımlar oluşturan, e, insanların yaşamını bozan ve olağan dışı bir yaşama sürükleyen e, ve dışarıdan yardım gerektiren, yani yerel imkanların yetersiz kaldığı olaylardır. Bir afeti tanımlayabilmek için öncelikle can ve mal kayıplarının olması gerekir. Yani e, bugün Everest tepesinde bir depremin olması demek, orada belki hiçbir insan yaşamadığı için bir doğal doğa olayı veya da doğal bir e, tepkime olarak gerçekleşebilir. Ama bu insan nüfusunun çok yoğun olduğu bir yerde can ve mal kayıpları doğurduğu anda bu deprem bir afet olarak nitelendirilir. Aynı şekilde e, yıkımlar oluşturması ve dışarıdan yardım gerektirmesi, yani yerel imkanların kapasitesini aşması boyutu vardır. Bu da afetlerin en önemli özelliklerinden birisidir. E, yani bir afeti tanımlarken e, yerel imkanlar kapasiteleri aşan bir durum. Mesela bir olay Balıkesir için afet olurken Türkiye için e, afet olmayabilir veya Türkiye için afet olan bir olay e, diğer ülkeler için olmayabilir. Burada yerel imkanların ve kapasitenin bir aşması, bir sınırın zorlanması durumu söz konusudur. Bu konuda da Maraş depremlerinde biz e, ülke olarak yerel kapasitenin aştığı, dördüncü seviye alarm seviyesine çıkıldığı ve dışarıdan yardım talep edildiği bir boyuta evrildik ve burada e, ülkemize yüz iki ülkeden yardım arama kurtarma ekipleri geldi. Bu da yaşadığımız depremin afetinin büyüklüğü ve asrın felaketini nitelendiren önemli bir unsurdu. Afetleri aynı zamanda baktığımız zaman sosyal demografik yıkımlar da oluşturan bir yönü vardı. Yine Maraş depremlerimiz de elli üç bin insanımız hayatını kaybetti. yüz bini aşkın yaralımız vardı. Ekonomik anlamda yetmiş bini konut ve bina yıkım üzerinde olmak üzere yüz kırk sekiz milyar dolar bir kaynak ekonomik yıkım, hasar oluştu. Bu noktasıyla afetler oluştuktan sonra kendini gösteren ve tahribatı bazen bunun uzun zaman alan bir durum.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Özellikle afetin tanımını bu şekilde netleştirmek bizler açısından gerçekten iyi oldu.
Peki Türkiye'nin afetselliği üzerine konuşacak olursak, e, aynı zamanda da Türkiye'nin yanı sıra dünya genelinde yaşanan afetlerin boyutunu düşündüğümüzde küresel çapta nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalmaktayız?
Hocam, e, afet olarak baktığımız zaman Türkiye e, üzerinde de en önemli durulması gereken noktalardan birisi hepimizin de e, aklına gelen ilk olay depremler. Türkiye deprem kuşağında, Alp Himalaya e, deprem kuşağı üzerinde bulunan, aynı zamanda içerisinde e, büyük üç tane fay kırığı e, barındıran bir deprem ülkesiyiz. Bir defa bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ve biz aslında baktığımız zaman kendimizi ne kadar yüksek, büyük bir afetselliğe sahip ülke potansiyeli olarak görsek de afet deyince dünyada aslında akla ilk gelen bizler değiliz. Yani afetin en çok yaşandığı ülkeler Amerika gibi, Güney Amerika kıtasında Arjantin, Şili gibi veya işte Çin, öbür taraftan Japonya gibi birçok ülkeler afetlere maruz kalıyor. Hatta bunlar da afet çeşitliliği bizim coğrafyamızdan çok daha farklı şekilde meydana geliyor. Özellikle afetler deyince oralarda e, tsunami'den tutun da e, kasırgalar, tayfunlar, e, depremler birçok afet türleriyle maruz oluyorlar. E, fakat ülkemiz bu noktada e, biraz daha afet deyince ilk akla gelen nokta e, deprem birinci sırada, arkasından e, yangınlar ve e, sel felaketlerimiz bizim en çok karşımıza çıkan e, afet türleri olarak e, görünüyor. Bu noktada hani afetleri anlamak, afetlerle sürdürülebilir bir yaşam ve farkındalık oluşturmak, bilinç oluşturmak, algı kapasitemizi yükseltmek, toplumsal farkındalığı artırmak bizim en önemli görevimiz olması lazım. Ee, ve depremler noktasında da bizim yaşadığımız e, Maraş depremi asrın felaketi olarak, hatta bunu daha da genişletebiliriz. E, normalde Anadolu coğrafyasında beş yüz yıl önce aynı yerde e, büyük bir deprem oluyor. Onu birinci büyüklükteki deprem saydığımız zaman Maraş depremleri de bu noktada Anadolu coğrafyasındaki en büyük ikinci depremler oluyor. Ve e, bu bakımdan da yaptığı yıkımlar açısından da çok büyük bir harabiyet meydana getiriyor.
Peki Türkiye'de afetlerde AFAD'ın temel görevleri nelerdir? Afet ve acil durum yönetimi bağlamında ne gibi sorumluluklar üstlenmekte?
Evet, AFAD e, baktığımız zaman e, bu depremler nezdinde e, biraz haksız eleştirilere uğrasa da aslında AFAD yeni yapılanmış ve ülkenin gerçek anlamda dizayn edilmiş modern kurumlarından bir tanesi. E, bu noktada doksan dokuz depremi ülkemizin aslında afet yönetiminde bir miladını temsil ediyor. Biz e, doksan dokuz depreminin öncesinde e, tamamen afet politikalarımız yara sarma politikası üzerine kurulu. Yani afetler e, öncesinde afetler öngörülemez, kaderci bir inan, e, inanç var ve bu devlet dizaynına da yansımış.
sadece afetler sonrası afetzedelere ve depremzedelere yönelik sosyal yardım ve hizmetler üzerinden yürütülen bir anlayış varken doksan dokuz depremiyle birlikte biz ülke olarak yasal mevzuatımızda ve afet yönetim paradigmamızda bir değişikliğe gidiyoruz. Ve özellikle afet yönetim konusunda hemen iki bin dokuzda e, AFAD'ımızı kuruyoruz ve AFAD'ımız bu noktada e, afetlerin hem öngörülebilir alanında, yani afet öncesi risk yönetim aşamasında hem de afet yönetimi sonrasında kriz yönetimi aşamasında bir rol ve sorumluluk üstleniyor. Yani bütünleşik afet yönetim sistemimizin e, ülkemize getiren bir kurumsallığı temsil ediyor ve AFAD e, koordinasyon sağlayan, yani ülkenin kaynaklarını e, ve risklerini tespit eden, öncesinde risklerin e, yönelik zarar azaltma politikaları geliştiren, hazırlık e, aşamasında eğitimlerle e, ülkenin en azından toplumsal yapısını da buna hazırlamaya, afetlerin farkındalığını artırmaya çalışan, afet olaylarında da arama kurtarma faaliyetlerini yürüten, aynı zamanda koordinasyonunu sağlayan, afetler sonrası iyileştirme ve rehabilitasyon, rehabilitasyon sürecinde de yine e, ülkemizin tekrar e, daha iyi bir e, çıkış yapmasını ve afeti en az zararla atlatmasını sağlayan önemli bir kurum. E, AFAD'ımız baktığımız zaman e, ülkemizde çok kısa bir e, kuruluş süreci yaşamasına rağmen e, yatay e, bir idari yapıda dizayn edilmiş. Hiyerarşik şema açısından kurumsal anlamda daha hızlı çözüm odaklı bir yapıyı temsil eden bir kuruluş. Bu noktada da e, AFAD e, son on yıllık süreçte yirminin üzerinde doğal afette müdahalede bulundu. Aynı şekilde kırk sekizin üzerinde teknolojik veya insan kaynaklı afetlere müdahalede bulundu. Bu noktada e, özellikle AFAD Van depremi, hemen kuruluşundan üç yıl sonrasında Van depremini, Elazığ depremini, İzmir depremini, yine Maraş depremini e, atlatan, koordine eden, yöneten bir kurum oldu. E, bunun aynı zamanda belki de halkımızın çok e, böyle göremediği, kaçırdığı bir nokta da Suriyeli göçü e, gelen bir insan kaynaklı beşeri bir afet olarak nitelendirildi ve burada AFAD koordinasyon yaptı. Ve bu süreci e, Göç İdaresi iki bin on üçte kurulana kadar, hatta devamında iki bin on yediye kadar, iki bin on birden başlayan e, Suriyeli göçünün iki bin on yediye kadarki sürecini tamamen AFAD merkezli yürüttü. Bu noktada da AFAD'ımız e, büyük bir sorumluluk ve üstlendiğini görüyoruz. Tabii bu süreç içerisinde yine seller, afetler de devam etti. Bunlara da tabii müdahalede bulundu.
E, bu şekilde bir AFAD yapılanması var. Hatta AFAD'ın kuruluşunu ve bugünkü modern dizaynını sağlayan e, Fuat Oktay Hoca da aynı şekilde Maraş depremlerinde de zaten kriz yönetiminin başında e, görev aldı. Böyle bir yapısı var AFAD'ımızın.
Evet, o zaman yine bu vesileyle tüm AFAD çalışanlarına ve AFAD gönüllülerine canı gönülden teşekkürlerimizi iletmiş olalım.
Evet, evet, özellikle teşekkür ediyoruz.
Peki afet yönetimi perspektifinden bakacak olursak Kahramanmaraş depremlerini nasıl değerlendirirsiniz Sayın Hocam?
Evet, Maraş depremleri e, yani afetin belirleyici unsurları açısından biz hep depremlerin şiddetlerinden, depremlerin e, büyüklüklerinden bahsediyoruz. Ama depremlerin önemli bir özelliği de depremlerin zamanlaması. Yani e, burada Maraş depremi doksan dokuz depreminde olduğu gibi doksan dokuz depremi gece uykuda insanlarımızı yakalamıştı. Gece saat üç sularında olmuştu ve kırk beş saniye kadar bir sarsıntı süresi olmuştu. Yıkıcı bir depremdi e, ve nüfusun yoğunluğunun e, fazla olduğu bir bölgede olmuştu. Maraş depremleri de aynı şekilde baktığımız zaman e, ilk Pazarcık'ta e, gece saat dört on yedide e, yedi nokta yedi şiddetinde büyük sarsıcı bir depremle e, bölge halkı uyandı. Aynı zamanda bu deprem baktığımız zaman ilk aşamada Almanya kadar büyüklükte bir coğrafyayı etkiledi. Yani e, Suriye'nin belli bir kısmını, Lübnan vesaire yanındaki Irak, İran gibi birçok ülkeyi de beraberinde etkiledi. Yıkıcı bir hasar doğurdu. Ama en önemlisi arkasından gelen e, öğlen surlarında olan, saat bir civarlarında olan e, ve yedi nokta altı şiddetinde olan ikinci sarsıcı büyük bir depremdi. Tabii bu artçılar hiç bitmedi. Yani aynı gün e, altının altı şiddetinin üzerinde üç tane daha büyük deprem oldu bu bölgede. Ve devamında ise baktığımız zaman üç aylık sürede otuz binin üzerinde artçılar oldu. Yani ve yani az hasarlı olan binalar bile tekrar tekrar sallanmasından dolayı beşik gibi, yani o bölge hiç durmadan sarsıntı devam etti. Ve bu süre zarfında baktığımız zaman bir milyon beş yüz bin civarında bina hasar gördü. İlk anda otuz bin binada yıkım meydana geldi. Ee, ve afet yönetim süreci açısından bizim e, alışık olmadığımız ya da beklentilerimizin, tahayyülümüzün dışında bir durumla karşılaştık. Buradaki en önemli problem de şuydu. Ee, biz e, İzmir depremi gibi, Elazığ depremi gibi, Van depremi gibi daha yerel kapasitede birkaç ili, bir ili, iki ili etkileyebilecek depremler düşündük, afetler gördük. Ve bu Önceki tecrübelerimiz bizi burada yanılttı açıkçası. E, afetin bu kadar büyük çapta, bu kadar geniş alana yayılması e, bizim de beklemediğimiz bir şeydi. Çünkü afet yönetim sürecindeki genellikle e, dizayn şu şekilde olur. Afetler yereldir, yerel kapasiteyi aşabilir. Bunun için ilk müdahale de yakın bölgedeki yerel illerden meydana gelir. Bu e, afet bölgesi on bir ili kapsadı. Aslında Maraş depremi sadece Maraş'ta olsaydı ve yakın iller hızlı bir şekilde buraya yardıma gelseydi bu depremin hasarı ve büyüklüğü belki bu kadar olmayacaktı ve konuşmayacaktık. Ama burada on bir ilde bir deprem meydana geldi ve bu on bir ilde olan e, deprem uzun süre ikinci büyük sarsıntılarla e, devam etti. Ve buradaki e, en önemli hususlardan birisi de insanları gece uykuda yakalamış olması. Çünkü Balıkesir depremi de biz Balıkesirli olarak büyük bir deprem yaşadık e, geçmişte yüz yıl öncesinde.
Evet.
Fakat Balıkesir depreminin önemli özelliği akşam e, ezan saatlerine böyle çok az bir süre kala herkesin ayakta olduğu e, ve dışarıda olduğu bir dönemde olmuştu. E, Marmara depreminin yıkıcı olması, Maraş depreminin yıkıcı olması insanların uyku esnasında e, ol, e, ve hazırlıksız yakalanmasından kaynaklı büyük bir afeti doğurdu. Maraş depremleri eminim e, Türkiye'de çok büyük bir e, değişime de aynı zamanda e, bir e, belki mihenk taşı olacak. Bunlardan önemlisi şu, doksan dokuz depremi bizde şunu göstermişti. Ee, biz afet yönetim politikası süreci açısından hazırlıksız veya da güncel mevcut e, yüzyıla uygun bir yönetim şemamız yoktu ve bunun için yeni bir dizayna gittik. Yasal mevzuat konusunda, bina yapılaşmalarımız konusunda, aynı şekilde e, afet müdahale planlarımız konusunda. E, ve yeni bir dizayn sistemi oluştu ülkemizde de afet yönetiminde bütünleşik afet yönetim sistemine öncesi ve sonrasını kapsayan bir afet yönetimine geçildi. Fakat e, Maraş depremlerinde bu süreci harfiyen uygulamamıza rağmen buradaki en önemli sorunumuz bina stoğumuz veya da yapısal donatılarımızın sağlam veya da uygun zeminlerde olmayışıydı. Bu olumsuzluk bizde yeni bir eminim e, dönüşüm yaratacak. Ve burada devletimizin işte TOKİ'nin yaptığı binalarda sağlamlık yapısını gördük. Demek ki bundan sonraki belki de bu bina sürecine devletimiz el atarak burada daha sağlam bir yapı stoğunu meydana getirecek. Ülke açısından da bu belki diğer e, illere de yansıyıp artık e, bina ve yaşam alanları, afetlere dirençli kentler, afetlerle sürdürülebilir yaşam e, felsefesi adına da belki yeni bir e, halkımızda da e, mimarimizde de bir yeni bir eksen oluşacağını düşünüyorum.
Peki hocam, şimdi e, bizler Balıkesir'de yaşıyoruz. Balıkesir'imiz özelinde bakacak olursak afet riski ve hazırlıkları üzerine neler söylemek istersiniz?
Evet, Balıkesir baktığımız zaman e, coğrafi olarak e, en önemli tehditlerini SWOT analizi gibi konuşursak e, bizim için Balıkesir Batı e, Anadolu fay hattı üzerinde bulunuyor ve bu aslında konuştuğumuz bugün gündemimizde çok yer kaplayan İstanbul depreminden daha öncelikli bir deprem bölgesi kuşağındayız. Birinci tehdit içeren İzmir, Balıkesir, Çanakkale gibi iller deprem alanı açısından birinci risk grubunda yer alıyor. Bu noktada en önemli bizi bekleyen e, sıkıntılardan bir tanesini deprem özelinde konuşabiliriz. Balıkesir'imizin havzasına baktığımız zaman yerleşim düzenine çevresinin tamamen dağlarla kaplı olduğunu, ortada vadide, ovada oluştuğunu, bir yerleşim alanına sahip olduğunu görüyoruz. Burada Balıkesir'imiz e, bu noktada aslında yani bu e, bir mucize gibi değerlendirilse de aslında bu kadar topografyanın e, dağlık ve engebeli bir zeminde düzlük bir arazinin bize sunulması e, yani bir mucize değil, bir güzellik değil. Aslında orada aynı zamanda bir felaket de yatıyor. Yani şunu şekilde anlatmak istiyorum. Eğer o coğrafyada tutup da bir alan ovalaştı ve çöktüyse demek ki altında baktığımız zaman levha hareketleri devam ediyor ve orada bizim toprak zeminde bir depresyon bölgesi oluşmuş. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Yani her tarafınız dağlık alan ve ortada bir ova varsa ve Balıkesir'in yerleşimi bu şekilde oluşmuş. Fakat Balıkesir buna da yönelik de belli tedbirler üzerinde gidiyor. Artık baktığımız zaman kentleşmelerimize, bina yapılanmalarımıza dağlık alanlara, daha sağlam zeminlere doğru gittiğini görüyoruz. Ova alanların artık yavaş yavaş terk edildiğini veya o alanlarda daha böyle hani e, küçük mimari yapıların oluştuğunu görüyoruz. Aynı zamanda Balıkesir'in en önemli özelliği bina yapılaşma oranının biraz daha yeni jenerasyon e, doksan dokuz depreminden sonra ortaya çıkması ve bina yapılarının daha modern bir şekilde, depreme dayanıklı, duyarlı bir şekilde geliştirilmiş olması. Bu noktada ikinci belki risk olarak karşımıza çıkabilecek Balıkesir açısından sel olayları olabilir. Bu da yine e, her tarafı dağlarla çevrili bir coğrafyada depresyon oluşmuş bir ovaya e, yerleşimin e, o dağ eteklerinden toplanan suların o bölgede sel oluşturması e, ve bu sel sularının e, yaşam alanlarını tehdit etmesi, bu ikinci bir afet tehdidi olarak görülebilir. E, bu noktada da işte buna yönelik e, tahliye sistemlerinin geliştirilmiş veya da geliştirilmeye çalışılması gerekiyor. E, bir diğer unsur da Balıkesir'imiz e, yeşilliklerle dolu, orman alanı çok, Kaz Dağları'nın eteklerinde yaz aylarında orman yangınları çok fazla yaşanıyor e, ve bu da yaşam alanlarını e, ve tabiatı tehdit ediyor. Bu noktada bir e, Farkındalık oluşturuluyor zaten. E, e, halkımızda da yeşile karşı, doğaya karşı e, bir ön duyarlılık zaten algı var. Bunların pekiştirilmesi e, ve afet yönetim süreci şöyle karmaşık ilişkileri barındıran bir süreç. E, hem toplumsal algının, kapasitenin, farkındalığın gelişmiş olması lazım. Aynı şekilde yerel imkanların destek sunması lazım. E, işte üniversitelerimizin, S T K'larımızın kolaylaştırıcı, yön verici olması lazım. Yani bu karmaşık sürecin, hazırlık süreçlerinin e, bu şekilde ancak e, biz farkına vararak daha afetlere hazırlıklı bir toplumu inşa edebiliriz.
Hiç şüphe yok ki afetlere hazır olmak çok çok önemli bir konu e, ve bu önemini de e, gün geçtikçe devam ettiriyor ve arttırıyor. Öyleyse afetlere hazır olma noktasında bireylere ne gibi sorumluluklar düşmekte?
Evet, e, biz afetler noktasında e, bireyler olarak ne yapabiliriz? Öncelikle afet planlarımızı kendimiz, birey ve aile afet planlarımızı hazırlamalıyız. Depremlere karşı afet hazırlık çantalarımızı oluşturmalıyız. Afetlerin en önemli özelliklerinden birisi şu. E, bir insan belki yoksulluk veya da fakirlik sürecinde buna kademeli olarak alışarak peyderpey bu sürece dahil olabilir ve buna bir bağışıklık geliştirebilir. Ama afetler bir depremzedeyi ve afetzedeyi doğurduğu anda o insan hazırlık hazırlıksız bir şekilde, yani bir anda yoksul duruma, bir anda her şeyini kaybetmiş bir duruma düşüyor. Belki normalde her şey var, bir gün öncesinde bütün imkanlara sahipti ama bir gün sonrası bunların hiçbiri olmayabiliyor. Ve e, afetin ilk anında da bunu bekliyor. E, yani biz demek ki afetler sonrası ilk yetmiş iki saat içerisinde kendimizi e, e, yani rahatlatacak, e, o an yaşam alanı sunacak ve ailemize e, destek olacak e, o barınma kabiliyetimizi, hayatta kalma yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani bunun da e, öncesinde afet risklerinin bir defa görülmesi ve bunlara yönelik bir program akışı, bir planlama yapılması ve bu, tut, bu tehdit unsurlarının da e, öncesinde de bizim e, tatbikatlar, eğitimler, farkındalıklar yapılması gerekiyor. Biz bu noktada e, devletimiz e, iki bin yirmi yılını afet hazırlık yılını e, ve e, iki bin yirmi bir yılını afet tatbikat yılı. Ne malum ki iki bin yirmi üçte bu felaketin gelmesi mesela e, sanki böyle afetlere hazırlanırken aslında bir farkındalık, bir duyarlılık var. Toplum buna hazırlanıyor. Çünkü afet coğrafyasındayız. Türkiye'mizde e, otuz yılda bir yıkıcı büyük felaketler oluyor. Bir buçuk iki yılda da sarsıcı şiddetli depremler oluyor. Yani coğrafi olarak buna hazırlanmamız gerekiyor. Bireylerin de bunun farkına varması gerekiyor. Aile planlarımızı hazırlamamız, e, hazırlık çantalarımızı oluşturmamız, ilk yetmiş iki saat bir hafta bizi idare edebilecek e, barınmadır, e, giyecek, gıda vesaire gibi imkanlara sahip olmamız gerekiyor. Çünkü depremler sonrası Afet sürecinde yas evresi dediğimiz ilk üç aylık bir zaman dilimi var. Yani insanlara bu dönemde belki ilk yetmiş iki saatte hiçbir şey olmayabilir, her şeye muhtaç olabilirsiniz. Ama arkasından böyle insanların hızlı bir şekilde size yardım yardık, yardım yağdırdıklarını göreceksiniz. Birçok destekler geldiğini göreceksiniz. Bu imkanların sağlandığını göreceksiniz. Bu süreç içerisinde en azından o aşamaya kadar, yani o balayı evresi ve yas evresine kadarki süreçte bizim e, hayatta kalmamız lazım. E, bu noktada tabii bireylerden hariç e, şehir yönetimlerine, yerel yönetimlere, üniversitelere, S T K'lara, birçok kuruluşa rol ve sorumluluklar düşüyor. E, üniversitemiz de bu konuda birçok hazırlıklar e, yapmış vaziyette. Kahramanmaraş depremlerinde direkt ilk olarak afet yardımları noktasında hızlı bir şekilde hem sağlık personeli gönderilmesinde üniversite hastanemizden, aynı şekilde e, sobadır, yakacaktır, kış ayında depremin olması buradaki ağırlığı ve şiddeti biraz daha artırmıştı. E, ayrıca gıdadır, e, diğer e, giyecek yardımları noktasında üniversitemiz zaten hızlı bir şekilde refleks geliştirdi ve yardımlar sağladı. E, ve burada K Y K yurtlarında da depremzede vatandaşlarımız ağırlandı. Çünkü bu afette iki milyon insan e, doğrudan zarar gördü. beş milyon insan e, ve göç etmek zorunda kaldı. Bu göç edenler şehirlerimizde barındırıldı. Bu noktada halkımızda bir duyarlılık gelişti. E, ve önemli noktalardan birisi üniversitemiz e, şehrimizin afetselliğinin farkında. Ve buna yönelik burada da önemli husus şu. Beklenen büyük bir İstanbul depremi birçok kez de basında her yerde de konuşuluyor. Böyle bir depremin oluştuğu zaman Çanakkale, Tekirdağ, Balıkesir gibi illerimizin en azından bir hafta kendi arama kurtarma kapasitesini geliştirmesi, kendisini o bir haftalık süreçe hayatta kalabilme mücadelesini, mücadelesini kendi yerel imkanlarıyla, kapasitesiyle verebilmesi gerekiyor. Bu noktada da BAÜNDAK e, ekibimiz kuruldu. E, S K S Başkanımız öncülüğünde. E, burada BAÜNDAK e, ekibi afetlerde hafif arama kurtarma ekibi olarak e, üniversitemizin e, ve AFAD'ımızın ihtiyaç duyduğu ilk anda e, kentsel yıkımlarda veya doğal afet olaylarında arama kurtarma faaliyetlerini yerine getirerek e, insanların sağ kalımını artırmayı hedefliyor. E, aynı şekilde deprem araştırmaları e, kurumumuz var üniversitemizde. E, bu noktada da yine ülkemizin, bölgemizin afet yönetim sürecine katkı sağlamayı hedefliyor.
Peki hocam, e, evlerimiz açısından bireysel e, bazda YOTA'dan, yapısal olmayan e, tehlikelerden ve bu noktada neler yapılabilir bahsetmek ister misiniz?
Evet. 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 Hocam e, yine e, evlerimizde baktığımız zaman bizi tehdit eden unsurlar kadar, yani binaların yıkılmasını düşündüğümüz kadar aslında binalar içerisindeki donatıların yıkılması veya da bizim e, depremden kaçış noktalarımıza set vurması, ket vurması, bunlar da deprem hasarlarını artırabiliyor, zarar görebilirliği artırabiliyor. Bu noktada Güney Marmara Kalkınma Ajansımızla e, İvrindi Sağlık Hizmetleri Yüksekokulumuz üzerinden yapılan, e, bir hafta öncesinde yapılan bir e, projemiz oldu. Ve bu noktada e, hem afetlere yönelik okulların dirençliliğini artırma, risk e, analiz edebilme, aynı şekilde yapısal olmayan tehditleri algılayıp bunlara yönelik bir hazırlık süreci geliştirme noktasında da bir eğitim sürecinden geçmiş bulunmaktayız. Bu noktada yani e, bizim afetlere binalarımızı hazırlarken yaşam alanlarımızdaki en ufak ayrıntılara kadar dikkat etmek ve bireysel afet hazırlıklarımızı, planlarımızı e, belki altı aylık süreçlerde gözden geçirmek, düzenli bir şekilde tatbikatlar, bireysel tatbikatlar, kurumsal tatbikatlar yapmak e, ve öngörülür bir şekilde afetlerin sonuçlarını öngörülebilir ve yıkımlarını katlanılır kılmak. Yani biz afet olmayacak veya da afet hiç yaşamayacağız demiyoruz. Bu coğrafya afetleri yıllardır yaşamış ve yaşamaya devam edecek. Ama bu afetlerden en az zararla nasıl çıkabiliriz ve en az kaybı nasıl oluştururuz ve afetleri nasıl öngörür ve bunlara hazırlıklı oluruz. Çünkü afetler beklenmedik bir olay ve bu beklenmeyeni beklemek, hazırlıklı olmak ve ben inanıyorum ki insanoğlu her şeyi açmış, her zorluğu ve bu noktada birçok kendine yönelik paradigmalar geliştirecek ve afetlerle yaşamayı, dördüncü kuşak insan hakları bağlamında da zaten afetlere dirençli kentler, sürdürülebilir eko yaşam alanları, afetlerle bütünleşik şehirler, bunlar bizim de zaten gelecek nesle de aktarmamız gereken bir insan hakları ve bu noktada da kendimizi geliştirmemiz ve bir sonraki kuşağa daha yaşanılabilir bir yaşam alanları, standartlar, afetlerle sürdürülebilir bir kapasite bırakmamız gerekiyor hocam.
Evet, e, bugün İvrindi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan e, Sayın Hocam Öğretim Görevlisi Doktor Salih Tosun ile birlikte afet yönetimi üzerine konuştuk. E, kıymetli bilgileri için Sayın Hocamıza tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.